Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir test yapacağım. Bunu anason testi olarak şunu kendim daha önceki bir videomda göstermiştim. Anason yağı, kendi damıttığımız anason yağımız. Bir de şöyle bir hazır anason yağı markasını kapattım arkadaşlar. Şey olmasın. Kimseye ticari faaliyetine müdahale etmeyelim. Şimdi aynı miktarda şu kaba alacağım. Aynı miktarda. Hem koku testine bakacağım. Hem rengine bakacağız. Hem tat testine bakacağız. Tat hem de alkoldeki çözülme ve alkol, rakının tadına bakacağız. Yani anasonun tadına bakacağız. Bunun için A ve B'ye ayırdım her ikisinde. Her ikisinde 50 cc'lik mililitrelik bir göbek etil alkolümüz. Her ikisi de aynı alkol, aynı damıtmadan çıkan alkol, aynı miktarda. Aynı suyla seyrelteceğim. Her şey aynı olacak. Şimdi diyor ki 1 litreye 3 mililitre yapabilirsiniz diyor. Bizde 50 cc'lik var. 100'e 0,3, 50'ye 0,15 mililitre etil alkol olarak kullanacağım ben bunu. Şimdi öncelikle aynı miktarda anasonumuzu kabımıza alalım. Daha sonrasında buzdolabına atacağım. Bir yarım saat, 10 dakika arayla da fotoğraflayıp yarım saat sonra ne kadar kristalleşiyor her ikisi de ona bakacağım. Şimdi aynı miktarda hiç açılmamış bir şırıngayla ben bunu alacağım. Aynı miktarda koyacağız. Yaklaşık 3 mililitre gibi. Şunu da şuraya alayım.
Biraz daha. Çünkü aynı miktarda olsun ki kristalleşme nasıl olacak? Birinde fazla birinde eksik olursa. Aynı miktarda aldım. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Bunu ayırıyorum. Şimdi bir rengine bakalım. Şunu. A kendi tohum anasonumuzdan kendimiz distilasyon yöntemiyle yapmıştık. Renklere zaten renkle biri şeffaf, biri sarı yeşil. İkisi de distile. Sözde ikisi de distile şu anda. Ama şunun distile olduğuna eminiz. Çünkü kendimiz yaptık. Şunu tanıtımında distile. Şunun yağ oranı biraz daha fazla gibi. Bu biraz daha su gibi. Şimdi bir tat testine bakacağım. Her ikisinde ayrı çubukla yapacağım. Öncesinde bir yudum su alıyorum. Ağzımızı bir nötrleştirelim. Şimdi ilk testimizi bu dışarıdan aldığım hazır anason yağı, hazır saf anason yağı diye şekerli, çok yoğun bir şeker yok. Daha sonrasında acılaşıyor. Bir tane daha alayım.
Bir yeşil, yani bir ot sanki kurumadan çekmişler gibi. Kurumadan yapılmış gibi. Çim tadı var gibi. Acısı. Ya boğazı yakmıyor ama dilin kenarlarında saçma sapan bir acı. Yani beğenmediğiniz bir otu yerseniz de evet, acılık farklı bir acı. Aroma, anason aroması öyle gelmiyor. Anason tadı gelmiyor yani. Sadece bir acılık geliyor. Tamam. Anason tadı gelmiyor öyle. Şimdi hatta acı devam ediyor. Acı yoğun. Çim yemiş gibi. Çim tadı var. Öyle diyeyim. Kötü bir tat aslında. Şimdi tekrardan su içtim biraz nötrleşsin diye. Ama hala nötr gelmiyor yani bu. Gerçekten. Dilimizin uyuşuyor gibi. Hafif. Şimdi diğerine bakalım. Bu da kendi distil ettiğimiz, kendi tohumlarımızdan. Yani hazır tohumdan değil, ya hazır değil, tohumdan yapılma distilasyon. Bu biraz daha yumuşak. Bu daha sertti. Yağ oranı daha yüksek.
Evet, dilimde kaydı çünkü. Onda kayma yoktu. Bunun aroması rahatsız etmiyor. Bu rahatsız etti, hala var. Bunda öyle bir şey yok. Bir rahatsızlık yok. Bu daha topraksı. Bu. Bu daha topraksı. Bu acı oranı daha yüksek. Bunda acı oranı yok. Biraz daha asitik bu. Biraz bir şey söyleyeyim mi? Bisküvi tadı gibi bu. Biraz daha topraksı, evet. Şu şekilde. Şimdi bir tekrardan su alayım. Bu rahatsız etti. Bunda o rahatsızlık yok. Daha sert bir acısı var bunun. Yakan bir acı. Biraz daha çim gibi otsu bir acılığı var. Bunda o acılık yok. Otsu bir acılık. Daha yumuşak ama yağı daha keskin. Kokusuna bakayım. Öyle bir anason kokusu pek almadım. Yeşil kabuk şeyi geliyor bunda. Çiğ kabuk kokusu geliyor bunda. Bunun kokusu daha yoğun.
Bu daha pişmiş gibi geliyor ya. Bunun aroması daha yoğun geliyor. Bunda öyle bir aroma gelmiyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. 15 milim. Bunu ayrı bir şırıngayla alacağım. İğnelerini değiştireceğim. Şimdi içini alkolle yıkacağım. Bundaki alkolle. İğnelerini değiştirip bunu alacağım. Aynı şırıngayı kullanacağım. Şu şekilde. 1,5 çizgiye getireceğim. Aynı alkolümüz. Biraz boşluğunu alacağım ki göreyim. 1, 1,5. Şu şekilde. Tabii biraz daha indireyim. Fazla oldu. Tam 1,5. Bilmiyorum fark edilebiliyor mu? Şimdi bunu bırakacağım şöyle. Biraz daha içine alkol alacağım. Tekrar yapacağım. 1,5. Şimdi kapağını kapatalım. İğnemizi değiştirelim. Diğer iğneye geçelim. Yine bundan da 1,5 alacağım. Yine 1,5 aldım.
Aynı şekilde şunları yine alkolle şırıngamızı yıkayacağım içine. Bunu da kapatayım. Şimdi bu her ikisini buzdolabına koyacağım. Buzluk kısmı değil, kapak kısmındaki göze koyacağım. İlk 10 dakikayı bekleteceğim. Bu arada da bunlar tamamen alkolde çözülsün bekleyeceğim. Her ikisini de buzdolabına koyuyorum. Bunları bu arada o ilk 10 dakika soğurken etil alkolde çözülmelerini bekleyeceğim. 10 dakika sonra bir daha bir bakacağız. İlk 10 dakikada buzdolabında hemen kristalleşti bu arkadaşlar. Bunda yan yana koyduğumuz şişelerimizde bunda hiçbir kristalleşme ibaresi yok. Bunda tamamen neredeyse dondu. Gerçekten çok ilginç. Bunda hiçbir şey yok. İlk 10 dakikada. Şimdi bir bunun tadına bakalım. Kokusuna bakalım rakıdaki. Hiç ibare yok yani, hiç kristalleşmeyle alakalı. Nasıl saf ben anlayamadım. Şu kendi yaptığımız taş gibi oldu. Şimdi alkolümüzün kokusuna bakalım. Alkolle.
Keskin şu an. Bir anason kokusu alamadım. Bu da aynı şekilde. Bu 50 cc şişelerimizde her birine bir 50 cc su koyup 45 dereceye seyrelteceğim. Öncelikle şu an 45'te. Diğerini de koyacağım. Buna da 50 cc su koyup bunu da 45'e seyrelteceğim. Bunu da sallayacağım. 45'e seyrelttim. Hiçbir beyazlama ibaresi şu anda yavaş yavaş oldu. Şöyle. Bu daha çok beyaz hemen. Şimdi bir kokusuna bakayım. Yumuşak bir kokusu var. Daha sert. O otsu koku geliyor. Bunda geliyor otsu koku. Şimdi rakının tadına bakacağım arkadaşlar. Biraz su koyup aynı miktarda. Aynı miktarda su. Beyazlama noktasında şu şekilde. Buna da aynı ölçüde su koydum.
Kapatıyorum kapağını. Bunu da kapatıyorum. Şimdi ilginçtir. Bir de yer değiştireyim bakalım. Işıktan mı desem? Işıktan olabilir. Kameranın ışığını açacağım. Şu daha süt beyaz. Bu fil dişi beyaz gibi oldu biraz. Bu daha süt beyaz. Şu şekilde. Şimdi bir tadına bakalım. Hatta önce buna bakayım. Kokusu. Yine o otsu koku geliyor arkadaşlar. Bu. Aromada bir otsuluk var. Çok değişik bir. Yani sanki daha yeşilken distile edilmiş gibi. Buna bakayım. Hatta bir su alayım. Bunun şeker oranı çok daha güzel ve rahatsız etmiyor. Bunda şeker oranı daha az. Kesinlikle bunun içimi çok daha güzel. Çok daha rahat. Bunu bir daha deniyorum üstüne. Yok arkadaşlar. Aroma yok. Bir acılık var. Bunda. İçimi daha güzel bunun. Gerçekten Bunun tadı, yani şeker oranı bunda daha yüksek. Bunda o acılık var. Yapay duruyor bu. Yani bakın hala erimedi. Ya bu 10 dakika durdu sadece. Yan yana şişelerde aynı noktada. 10 dakikada. Bunun saf diye satıyorlar ama normalde saf hemen donar. Ne kadar saf. Durum bu arkadaşlar. Yani bir şey demiyor. Ortada yani. Bir şey söylemeye gerek yok. Kimsenin malını da kötülemeyeyim. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Yani dışarıdan hazır aldığım anasonu kullanmayacağım. Bu bunu gösteriyor. Yine tohuma devam edeceğim. Daha organik. Bence daha güzel, daha sağlıklı. Hala erimedi. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Bu çok daha beyaz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.